Çocukken aşık olduğum adamın konserine gidiyorum arkadaşlar. Evet, Bayhan'ın konserine gidiyorum balalarım.
Eğer çocukluğunuzda öyle deli gibi bakma içim yanıyor şarkısını dinlemediyseniz iyi bir çocukluk geçirmemişsinizdir.
Bir kahve yapacağım, azıcık bir gözümüz açılsın, kendimize gelelim. De kulpu kırılmış ama neyse olsun, nazardır. Kahvenin tadı olmuş da olmamış gibi de geç kaldım ama hala oturmuş burada zıkkımlanıyorum.
Hemen tipimi düzeltip geliyorum. Hop, evet şimdi geldim.
Allığı biraz fazla sürmüşüm, neyse hemen evden çıktım, hızlıca arkadaşımla buluştum. Bir kahve falan içtik. Burada dedikodu time, birazcık sohbet muhabbet derken hop konsere çıkar çıkmaz benim sevdiğim şarkıyı Tiryakinimi söyledi arkadaşlar ve Bayhan'ın enerjisi o kadar yüksekti ki biz çok eğlendik. Bu arada bu kızı çok seviyorum. En sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Burada da şarkının sözlerini bilmediğimiz için YouTube'dan açıp buradan bakarak söyledik. Özür dileriz Bayhan abi ama bu şarkıyı bilmiyorum. Bu arada Bayhan burada bir yerde seyircilerin arasına indi ve çığlık çığlığıydı herkes. Gerçekten herkesin yüreği hopladı adeta. Konser çok güzel geçmişti. Ta ki konser sonunda başıma şu olay gelene kadar. Bu olayı da sizinle paylaşmak istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Konserde iki tane kadın önümüze geçmeye çalıştı. Ben de müsaade etmediğim için üstümüze saldırdılar. Gerçekten ülkede caydırıcı cezalar olmadığı için böyle şeyler ulu orta yapılabiliyor. Hala şoktayım, elim ayağım titriyor. Bir yer kavgası için önümüze geçmeye çalıştınız ve müsaade etmedim. Yani racon vardır, adap vardır, anladım. Umarım en kısa sürede caydırıcı cezalar gelir ve artık gerçekten yeter ya. Günün böyle bitmesini istemezdim. Şu an çok üzgünüm ve çok şaşkınım. Umarım şans eseri başımıza bir şey gelmez. Kendinize çok dikkat edin. İyi akşamlar.